Merhaba hanımlar, Mine'nin Boncuk İşleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere vizon tek renk yazmaya krem kum boncuklarla tek sıradan oluşan oldukça şeker bir model göstereceğim hanımlar. Gerçekten her yemeniye yakışacak oldukça güzel şık bir model olacak. Umarım sizler de beğenirsiniz diyorum. Modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olup videolarıma yorum ve beğeni yaparak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Dilerseniz hemen vakit kaybetmeden modelimin yapım aşamasına geçelim. Evet hanımlar, hemen şöyle zürafama ipimi sabitleyerek modelime başlıyorum. Gerçekten oldukça şeker, oldukça güzel bir model hanımlar. Her yemeniye de yakışacak çok da güzel bir model olacak. Şöyle ilk önce hemen zürafamı yapıyorum. Zürafamın içine ipimi sabitliyorum. Zürafamı yaparken hanımlar biraz geniş bir e, zürafa yaparsanız daha iyi olur. Hemen şöyle bir kirpiğimizi oluşturuyoruz. Kirpiğimin içine ipimi sabitliyorum. Ve hemen zürafama geri dönüyorum. Devam ediyorum. Bundan bir tık e, uzun bir kirpik yapacağım hanımlar şimdi de. Şöyle. Yine aynı şekilde kirpiğimin içine batıyorum. Şimdi hanımlar buraya altı adet boncuk alacağım. Şöyle altı adet boncuğumu aldım. Hemen bu tepe kısmına boncuklarımı çok fazla sık olmayacak şekilde sabitliyorum. Şu şekilde ipimi sabitledim. Şimdi boncuklarımın içinden iğnemi çıkarıyorum hanımlar. En başa tekrardan geri döndüm. Hemen şöyle ilk boncuğumun arasına kirpiğimi yapıyorum. İkinci boncuğuma geçtim hanımlar. İkinci boncuğumun arasına da aynı şekilde kirpiğimi oluşturuyorum.
Sırası ile her boncuğumun ara kısmına kirpiklerimizi yapıyoruz. Şöyle son iki boncuğum kaldı. Son boncuğumun arasına da kirpiğimi oluşturuyorum. Şöyle güzel bir papatya oluştu hanımlar. İpimi indiriyorum zürafama. Şöyle sabitliyorum. Aynı zürafamın içine bir adet kirpiğimi yapıyorum. Yani bu da çiçeğimizin yaprakları hanımlar. Yine içine ipimi sabitliyorum. Ve aynı zürafamın içine tekrardan geri dönüyorum. Evet hanımlar, modelim bu şekilde gerçekten oldukça zarif, şık, güzel bir model oldu. Şimdi ben modelimin ilerletilmiş halini de sizlerle paylaşacağım. Evet hanımlar, bu da modelimin ilerletilmiş hali, gerçekten oldukça şık, güzel, hoş bir model oldu. Gerçekten severek denedim ben. Umarım sizler de severek, beğenerek denersiniz diyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur hanımlar. Şimdiden yapacak olanlara, deneyecek olanlara kolay gelsin diyorum. İnşallah bir sonraki videolarımda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.